Üsküdar Üniversitesi'nden herkese merhabalar. Üsküdar'a Gelirken programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu programda siz değerli aday öğrencilerimizin okulumuz ve bölümlerimiz hakkında merak ettiğiniz tüm sorularımızı hocalarımıza yönlendiriyoruz. Onlardan kıymetli bilgiler alıyoruz. Bu programımızın konuğu Sağlık Bilimleri Fakültesi Sağlık Yönetimi Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Sayın Haydar Sur Hocam. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diyorum.
Çok teşekkürler.
Bütün aday öğrencilerimize de buradan selam ediyorum.
Çok sağ olun hocam. Biz bu programımızda aday öğrencilerimizin merak ettiği sorulara cevaplar arayarak bu tercih döneminde onlara faydalı olmayı amaçlıyoruz.
Evet.
Ben dilerseniz ilk sorumla başlamak istiyorum.
Tabii ki. Buyurun.
Hocam, Sağlık Yönetimi bölümü hakkında genel bir bilgi verecek olursak neler söyleyebiliriz?
Şimdi şöyle, yönetim bilimleri bugün bütün dünyanın kabul ettiği e, bilimsel ve mesleksel rayına oturmuş durumdadır.
Hı hı.
İşletme yönetimi, iktisat yönetimi, hukukta, e, yönetim bilimleri diye bir, bir grup geçer.
Hı hı.
Sosyal bilimlerin altında yürür. Ancak sağlığın kendine spesifik, çok ayrıcalıklı, çok özellikli durumları var.
Hı hı.
Bir defa hasta ve yakınlarıyla uğraşıyorsunuz. Yasal olarak çok sıkı e, kurallara bağlı, ölüm kalım mücadelelerinin de verildiği, yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün kesintisiz hizmetin sürmek zorunda kaldığı, acili olan yatağı, yataklı kuruluş, aynı zamanda ayaktan da. Örneğin bir Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanesi'ne günde on dört on beş bin kişi polikliniğine geliyor ayaktan.
Hı hı.
Bir kasaba neredeyse misafir ediyor bu hastane.
Evet, kesinlikle.
E yata yatırdığı bine yakın insan var. E, bunların otelcilik hizmetleri, sağlık hizmetleri, tabii bunlara e, ameliyathanelerde şurada burada kesintisiz saf su sağlanması, elektriğin hiç kesintisinin olmaması, jeneratörler, motor dairesi falan yüzlerce değişik meslekten insanın çalıştığı apayrı bir e, implantasyon, bir yerleşim bölgesi olarak düşünülmeli hastaneler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Özellikle hastaneler ve diğer sağlık kuruluşları da kendi çaplarınca bu anlattığımız özellikleri taşırlar.
E, tabii bir de bulaşıcı hastalık riski var, kanserli insanlar var, onlara verilen radyasyon var, çevreye verebileceğimiz zararlar var. Onları da düşündüğümüzde genel yönetim bilimi e, nosyonuyla bir insanın bu kadar komplike ve iç içe geçmiş durumları yönetmesi söz konusu ol, olamamakta.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle sağlık hizmetleri kendisine ait yöneticilerinin kendisi tarafından yetiştirilmesi ihtiyacını fark ettiği için işletme bilimleri, yönetim bilimleri artı sağlık bilimlerinin kesiştiği bir bileşiminden bahsediyoruz.
Kesinlikle. Bir harmanı. Hı hı.
Yönetim biliminden e, derslerimiz var, sağlık bilimlerinden derslerimiz var. Spesifik olarak e, bir hastane veya herhangi bir sağlık kuruluşunu yönetecek donanıma getiriyoruz veya biraz daha üste çıkıp biraz tecrübelenince İl Sağlık Müdürlüğü, Sağlık Bakanlığı gibi yerlerde e, Türkiye çapında ya da il çapında hizmetleri yönetme tarzında onların bazı dersleri, sağlık politikaları, sağlık sistemleri, e, sağlık sistemi performans ölçümü, insan kaynakları yönetimi gibi konularla pekiştirmeye çalışıyoruz öğrencilerimizi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet hocam. Peki sağlık yönetimini tercih edecek öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir? Yani bu bölümü tercih edecek öğrencilerin sahip olması gereken kişilik özellikleri nelerdir?
Tabii şimdi e, yönetici dediğimizde genel yönetici vasıflarını taşıyan kişi lazım.
Hı hı.
Üç tane boyutu olmalı. Bu öğrenci eğer bunlar bende var diye düşünüyorsa kendine yakın hissedebilir bizim bu bölümümüzü.
Hı hı. Hı hı.
Birincisi beşeri boyutu. Yani insan ilişkilerinde iyi olmak. Yöneticinin en büyük malzemesi kullanımı dilidir.
Hı hı. Kesinlikle.
Ve beden dilidir, davranışlarıdır, muamelesidir.
Hı hı.
Çünkü özellikle sağlık yönetiminde her tarafta insan var.
Evet.
Emek yoğun gider hizmetler. Makinalarda kullanıyoruz, çok yüksek teknoloji ürünleri, sistemleri kullanıyoruz.
Hı hı.
Ancak ana odağımız insandır. Hem hizmet verdiğimiz kişiler açısından hem de çalıştırdığımız kaynaklar açısından.
Çalışmak. Hı hı.
Böyle bakıldığında dili ve iletişimi güçlü olmayan insanların bu yönetim kademelerinde başarılı olması pek mümkün olmaz. Bu birincisi.
Hı hı.
İkincisi e, teknik boyutu. E, işin tekniğini biz burada öğretiyoruz zaten. O kısmı öğrencide olmasa e, zaten yoktur.
Hı hı.
Gelecek, bizden öğrenecek.
Hı hı.
Hevesli olacak yani. Üçüncü boyutu kavramsal boyutu. Yani şöyle düşünün.
E, biyomedikal cihazların yönetimini anlatan bir mühendis hocayı dinledikten sonra, insan kaynaklarını anlatan bir işletmeci hocanın mesajlarına baktığında bu ikisi arasındaki benzerlikleri ve farklı bağlantı, buna kavramsal boyutu diyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ya da bilgi sistemlerine gittiğinde ya da halkla ilişkiler tanıtıma gittiğinde, pazarlamada. Ee, şimdi bu yönetici olduğu zaman, öğrenci mezun olup mesleğini eline alıp yönetici olduğu zaman toplantı yaptığımızı düşünün.
Hı hı.
İnsan kaynaklarıyla ilgili bir toplantı yapıyoruz. Ben yöneticiyim.
Hı hı.
Onları gönderiyorum. Biraz sonra da mali şubeyle bir toplantı yapıyorum.
Evet.
Maliyetle insan emeği ve bağlantısını kurabilmem. Biraz sonra da lojistikle ilgili bir şey olduğu zaman bunların birbiriyle bağlantılarını, linklerini zihinde oluşturan, buna da kavramsal boyutu diyoruz.
Hı hı. Kurabilmesi gerekiyor. Hı hı.
Bir yönetici vasfıyla böyle bir yerde öğrendiğini öbür yere uyarlamaya yeteneği olan kişiler yönetimde çok başarılı olurlar.
Hı hı.
Yönetim çok büyük sorumluluk isteyen bir iştir.
Hı hı.
İyi yapamadığınız zaman altında kalırsınız. Ama iyi yaptığınızda dünyanın en zevkli işidir. Ee, öyle söyleyeyim. Bu işe gönüllü olabilecek öğrencilerimizi, adaylarımızı bekliyorum.
Peki hocam, Üsküdar Üniversitesi'nde verilen Sağlık Yönetimi bölümü eğitimi nasıl? Ders programlarından bahsedecek olursak neler söyleyebiliriz?
Tabii. Şöyle, dört yıllık bir lisans programından bahsediyoruz.
Hı hı.
Bunun ilk iki yılı temel bilimlerle geçer.
Hı hı.
Yönetimin temel bilimleri artı sağlığın temel bilimleri. Yani şöyle söyleyelim, e, genel işletme, yönetim, organizasyon, genel muhasebe, genel matematik.
Hı hı.
Yöneticide matematik mutlaka olması gereken bir şey. Genel hukuki dersler gibi <clears throat> genel dersler.
Hı hı.
Sağlığında genel dersleri arasında nedir? Halk sağlığıdır ya da ne bileyim tıbbi terminolojidir, e, sağlık hizmetleri ve etiktir.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, genel anlamda yönetimin genel nosyonlarını verip yanına sağlığı eklemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Birinci ve ikinci sınıfta böyle gider. İkinci sınıfa mesela maliyet muhasebesi eklenir, genel muhasebeye filan.
Tabii.
Ama üç ve dördüncü sınıfa geldiği zaman bu işte daha önce öğrendiği insan kaynakları yönetimi, kalite yönetimi, pazarlama, e, halkla ilişkiler, e, tesis yönetimi gibi bu tür dersleri düşünün.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncü, dördüncü sınıfta bunların derslerin başlığı da şöyle olmaya başlar. Sağlık hizmetlerinde kalite yönetimi, sağlık hizmetlerinde insan kaynakları yönetimi, e, sağ, sağlık hizmetlerinde Böyle gider.
Hı hı. Hı hı.
Sağlık hukuku mesela.
Evet.
Derslerimizin üçüncü, dördüncü sınıfı ilk iki yılda edinilmiş yönetim nosyonunun sağlığa spesifik hale getirilmesiyle sonuçlanıyor.
Hı hı. Sağlığa evrilmiş hali. Hı hı.
Dördüncü sınıf bittiği zaman genel anlamda sağlığı ve yönetimi kavramış bir öğrenci profilini mezun veriyoruz. Ancak bu yeterli midir?
Hı hı.
Yeterli değildir. İleride nasıl tıpta uzmanlaşma, hemşirelikte uzmanlaşma, diş hekimliğinde, eczacılıkta da başladı, uzmanlaşma var.
Hı hı. Hı hı.
Sağlık yönetimi alanında da ileride ben nerede daha keskin, derin bilgi sahibi olayım, hangi konuda en iyiler arasına gireyim diye öğrencinin bu dört yılda bir tercihte bulunması gerek.
Hı hı.
Nasıl bir tercih olabilir? Daha ziyade işin finansman tarafı, kaynak dağılımı, sağlık ekonomisi, ödeme modelleri falan gibi o tarz sigorta, sağlık sigortacı, o tarafa doğru mu yönleneyim?
Hı hı.
Yoksa hizmetlerin sunuluşu, hizmetlerin verilişi, hasta memnuniyeti, hasta ile ilişkiler, halkla ilişkiler, pazarlama gibi kısma mı gideyim, yoksa background'da kalıp sağlık bilişimi sistemleri, lojistik hizmetler, tesis yönetimi gibi tarafa mı gideyim?
Hı hı. Evet.
Böyle tercihlerini yapması e, hoş olacaktır öğrencinin.
Hı hı.
Bir de ikinci bir tercih şeyi, makro düzeye mi e, gözümü dikeyim? Mesela bir hastanenin yöneticisi mi olayım, Sağlık Bakanlığı'nda bir yönetici mi olayım?
Hı hı.
İkisi birbirinden bayağı farklıdır.
Evet.
Birinin sistemleri bambaşka dinamiklerle e, devreder, öbürününki de başka dinamiklerle.
Hı hı.
Bu tercihleri yaptıktan sonra daha ileride sağlık bilişimcisi, sağlık hizmetlerinde lojistik uzmanı, satın alma uzmanı mesela o kadar kıymetlidir ki.
Hı hı.
Bir hastanede, ben bir dönem hastane genel direktörlüğü de yapmış bir kişi olarak konuşuyorum.
Hı hı.
yüz altmış bin, yüz elli bin, yüz altmış bin değişik malzeme satın alınır. Bunların her birisi için onlarca firmanın teklif verebileceği bir pazarın oluştuğunu düşündüğünüzde bu kadar malzeme ne işe yarar?
Hı hı.
Bizim bunları almamız lazım mı? Topluca mı alalım, azar azar mı alalım?
Hı hı.
Ee, bunları almasak yerine hangi malzemeleri alırız? Hangi firmadan almak en uygun olur?
Hı hı.
İhaleye nasıl çıkalım? Ee, bu malzemeleri aldığımızda bunun e, daha sonra kullanım garantisi olmayanların değişimi nasıl olacak? Nasıl bir servis desteği alacağım?
Hı hı.
Sadece bunlar bir insanı bütün hayatını dolduracak kadar büyük bir e, emeğe e, sevk ediyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Dolayısıyla satın almacı, iyi bir satın almacı sağlık hizmetlerinde emsalsiz bir değerde bir uzmandır.
Hı hı.
Öyle herkes gidip de hadi bu malzeme ne işe yarıyormuş hadi satın alalım derseniz firmalar sizi kandırır o zaman.
Kesinlikle.
Kendi kuruluşunuzu tam anlamıyla şey yapmanız gerekir. Kollayabilmeniz gerekir.
Hı hı.
Bu malzemeleri ne, niçin istedi?
Hı hı.
Doktorundan, hemşiresinden ya da diğer idari personelden. Bunlar olmasa olmaz mıdan başlayan onlarca soruyu cevaplaya cevaplaya teknik kararınızı vermeniz gerekir. Böyle derslerimiz oluyor.
Hı hı. Peki hocam, teorik derslerden biraz bahsettiniz. Peki uygulamalı ders olanaklarımız nelerdir? Staj hakkında neler söyleyebiliriz?
Evet, şimdi tabii e, Sağlık Müdürlüğü burada yetkili. Okulumuz Sağlık Müdürlüğü ile anlaşmalı, protokol anlaşması var.
Hı hı.
Her yıl staja çıkacak öğrencilerimizin listesini biz onlara göndeririz.
Hı hı.
Onlar devletin uygun, öncelikle hastaneler tabii olmak üzere hangi öğrenci hangi hastanede, hangi departmanda staj yapacak, onun sorumlusu, eğitim sorumlusu gittiğinde kim olacak?
Hı hı.
Bunları İl Sağlık Müdürlüğü bu atamaları yapıyor.
Hı hı.
Bize de listeleri karşılığını bulmuş şekilde geriye gönderiyor. Bu öğrenciler buralara gidecekler.
Hı hı.
Şu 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 tarihler arasında şu hastanede işte sorumlu budur filan gibi düzenlenmiş olarak bize geliyor.
Hı hı.
Bazı öğrenciler kendi imkanlarıyla özel hastanelerden rıza alıp e, oralarda çalışabiliyorlar.
Hı hı.
Bizim için o da uygun. Bazı öğrencilerimiz ilaç firmasını mesela fabrikayı seçiyor.
Hı hı.
O da ayrı bir e, kariyer.
Kesinlikle.
Ben ilaç sektöründe yönetici olacağım diyor.
Hı hı.
Ona da evet diyoruz. Bazı öğrencilerimiz sağlık iletişimini benimsiyorlar ve işte sağlıkla ilgili program yapan televizyonlar, de, yayın kuruluşlarına gitmek istiyorlar.
Kesinlikle. Hı hı.
Ona da evet diyoruz. Yani öğrencinin tercihi burada. Gelecekte kendini meslek içinde nerede görüyorsa oraya uygun bir yere gitmesini biz teşvik ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yeter ki göstermelik bir şey yapmasın. Gitsin dediği yerde çalışsın ve orada kendisini gözeten tecrübeli birinin e, onu başarılı bulduğuna ait belgeyi bize getirsin.
Hı hı.
Ara ara onları yokluyoruz tabii, gidip e, orada çalışıyorlar mı, ne yapıyorlar.
Hı hı. Tabii. Peki hocam, sağlık yönetimi bölümünün çap ve yandal olanakları nelerdir?
Böyle yürüyor. E, sosyal bilimler sayılan sağlık hizmetlerinin içinde insana doğrudan müdahale etmeyen, bizim Sağlık Bilimleri Fakültemizde dört tane bölümümüz var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar arasında yandal yapabilir.
Hı hı.
Ee, bunlar arasında iş, iş sağlığı güvenliği olabilir.
Hı hı.
Ee, çocuk gelişimi olabilir, sosyal hizmet olabilir.
Hı hı.
Bunlara ancak e, yan, e, yandal veya çap yaptırabiliyoruz.
Çap. Hı hı.
Ama isterlerse iki yıllık meslek okulundan kendisini güçlendirecek e, şeylerin hepsinde gidip yapabilir. Yeter ki insana dokunup doğrudan insana müdahale eden bir alan olmasın. Çünkü sağlık yönetimi evet sağlık hizmetlerinin çerçevesi içindedir ama klinik hizmetler dediğimiz birebir insana dokunan, hizmet veren branşlar içinde değildir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşin sosyal bilimler yakasında, madalyonun öbür yüzünde kalır.
Evet. Hı hı. Peki hocam, sağlık yönetimi bölümünden mezun olan öğrencilerin çalışma alanları nerelerdir?
Ee, biraz önce hafifçe değindik gibi en sık e, mezun kabul eden yerler hastaneler.
Evet. Hı hı.
Hastaneler dışında laboratuvarlar var. Mesela biyokimya laboratuvarları, görüntüleme merkezleri, e, yataksız sağlık hizmeti kuruluşları olarak poliklinikler var. Semt poliklinikleri ya da işte e, ne diyelim e, gün hastaneleri gibi özel kuruluşlar var onlar.
Hı hı. Hı hı.
E, klinikler diyelim. Onlar da olabilir. Bunun dışında endüstri içinde yer alabilirler. İlaç sektöründe, e, tıbbi cihaz ve malzeme üreten fabrikalar ve onların dağıtımı sektöründe.
Hı hı.
Eğer yabancı dilleri varsa asistans şirketleri var.
Hı hı.
Yani e, hizmeti kullanan ile parayı ödeyenin birbiriyle çatışma yaşamaması için e, aracı her iki tarafı da e, hani inşaat sektöründe kontrolör firmanın yaptığı, e, birisi ihaleyi veriyor, birisi de müteahhit ihaleyi alıyor.
Arasında evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Müteahhit e, müşterinin istediği gibi yapıp yapmadığını kontrol eden kontrolör firmalar vardır.
Firmalar. Hı hı.
Aracı e, kontrolörler. Tarafsızdır bunlar. Her iki tarafın hakemi gibi çalışırlar.
Hı hı.
Sağlık sektöründe de böyle asistans firmaları var.
Harika.
Third party diye geçer İngilizce'de. Üçüncü taraf.
Hı hı.
Alan, veren ve de üçüncü taraf. Üçüncü taraf firmalarında çalışabilirler.
Hı hı.
Bunun dışında dediğim gibi eğer iletişime, sanata, hukuka falan böyle şeyleri varsa her birinin sağlıkla ilgili kısmında kendini geliştirip oralarda belirgin bir isim haline gelebilir.
Tabii.
Onun dışında makro sistem ve işin iktisat tarafına kayıyorsa daha üst mevkilerde Sağlık Müdürlüğü, Sağlık Bakanlığı, masa başı ama biraz daha sorumluluk isteyen işler de olabilir.
Hı hı.
Sonuçta benim aklıma on on beş tane değişik şey geliyor.
Hı hı.
Ee, mesela bir öğrencimiz sağlıkla ilgili kitap yayınlayan bir yayın evinde çalışıyor. Orada e, işte kısmetini buldu.
Evet.
Orada da memnun. Yani aklımıza burada gelmeyen bin türlü şey olabilir.
Birçok meslek grubu var. Peki hocam, son olarak aday öğrencilerimize vermek istediğiniz tavsiyeler nelerdir?
Aday öğrencilerimize öncelikle e, şunu söyleyeyim. Buraya isteyerek gelsinler.
Hı hı.
Güzel bir bölüm. Ya başka yer tutmadı, hadi bari burası olsun diye gelen öğrencilerin, gerçekten tecrübeyle konuşuyorum, dersi dinleme istekleri de daha düşük oluyor.
Hı hı.
Başarı e, grafikleri de daha altlarda seyrediyor.
Hı hı.
Sonunda meslekten tatmin düzeyi biraz daha düşük oluyor. Ee, bir büyüğümüzün bana yıllar önce, ben gençken meslek tercih etme dönemimde söylediği bir sözü hayatımda hiç unutmadım.
Hı hı.
Her sene öğrencilerime tekrar ederim bu dönemlerde. Dünyada iyi meslek yoktur, mesleğinizde iyi olmaya bakın.
Harika.
Yani dünyanın diyelim en iyi mesleği nedir? İşte zirvede bilinen, en çok tercih edilenlerden biri tıptır mesela.
Hı hı.
Tıpta eğer iyi bir e, doktor olamazsanız çok acıklı durumlara düşersiniz.
Hı hı.
Zavallı olursunuz yani. Ama ne bileyim e, herhangi bir orta halli bir tamirhane, şurada Ümraniye e, sanayi sitesine gittiğimizde bazı ustalar var, arabalar kuyrukta.
Hı hı. Evet.
Herkes onu el üstünde tutuyor. Kazancı da iyi. Neden? Adam mesleğinde iyi.
İşini iyi yapıyor.
Bu dünyanın sırrı üniversite diplomasına sahip olmak değildir arkadaşlar.
Hı hı.
Dünyanın sırrı mesleğinizde iyi olmaktadır. İyi bir insan olmakla başlar bu. İyi insan olduğunuz zaman ya benim için, benim yaptığım işe, benim için bana para ödeyecek insanlara iyi ürün ortaya koymam gerekir.
Hı hı.
İyi insanın sorumluluğuyla bu e, duygu oluşur insanda. Sonra da bu sorumluluğunuzu yerinize yerine getirdiğinizi hissettiğinizde, gördüğünüzde büyük bir tatmin duygusu yüreğinizi kaplar.
Kesinlikle.
Bu dünyanın en mutluluk verici şeyidir.
Hı hı.
Kendini gerçekleştirme dünyanın en mutluluk verici şeyidir. Kendini gerçekleştirmek demek insanın etrafındaki e, sevdiklerine, e, iş ortamında ve yaşadığı toplumda sorumlu olduğu mercilere sorumluluğunu yerine getirmek demektir.
Hı hı. Hı hı.
Kendini gerçekleştirmek budur. O yüzden dünyada iyi meslek yoktur, mesleğinde iyi olmaya bak.
Hı hı.
Mesleğinde bir insanın iyi olabilmesinin yer çekimi kanunu gibi inkar edemeyeceğimiz bir kuralı vardır.
Hı hı.
İnsan sevmediği işte
Başarılı olamaz.
iyi, iyi olamaz, başarılı olamaz. Neyi seviyorsa oraya gelsinler.
Hı hı.
Hayat boyu mutsuz, mesleğini sürdürmeye çalışan onlarca insan gördüm. Hepsi depresyona girdiler. Severek yaptığınız zaman işiniz, aileniz sizi hayatın bütün zorluklarına rağmen mutlu kılacaktır.
Hı hı.
Başarı dileklerimle, sevgiler, muhabbetlerle öğrencilerime şans diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Evet kıymetli izleyenlerimiz, Üsküdar'a Gelirken programının sonuna geldik. Bu programımızda Sağlık Yönetimi Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Sayın Haydar Sur hocamız bizlerle beraberdi. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.